Niğde'nin Aktaş beldesinde belediye başkanı seçilen yirmi dört yaşındaki Kamber Türkmen, Türkiye'nin en genç belediye başkanları listesinde ilk sıralarda yerini aldı.
Tamam mı? Dişlere zararlı bak.
Resmi olmayan sonuçlara göre üç rakibini geride bırakan bin sekiz yüz elli yedi seçmeni olan Niğde merkeze bağlı Aktaş beldesinde geçerli kabul edilen bin altı yüz altmış dokuz oyun yüzde otuz dört virgül dokuzunu alarak başkan seçilen İYİ Partili Türkmen, ülke genelinde en genç belediye başkanları listesine girmiş oldu.
Anne hangisini alalım? Şunu alalım mı?
Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi İnşaat Teknolojileri ve Anadolu Üniversitesi Adalet Bölümü öğrencisi olan Türkmen, çocukluktan itibaren kasaba halkına başkan olacağını söyleyerek büyüdüğünü söyledi.
İlk ve orta öğretimimi kasabamda tamamladım. Şehit Yüksel İlkokulu ve Ortaokulu'nda tamamladım. Ardından Niğde'de Mimar Sinan Anadolu Lisesi'nde lise eğitimimi tamamladım. Ardından hala şu anda devam eden e, İnşaat Teknis Teknolojisi bölümüm Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde devam ediyor. İkinci üniversitem e, Anadolu Üniversitesi, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Adalet Programı ikinci sınıf öğrencisiyim yine. Ben e, çocukluğumdan beri çevremdeki abilerimin, büyüklerimin, kardeşlerimin bana devamlı e, geleceğin Cumhurbaşkanı, geleceğin başkanı, geleceğin başkanı diyerek büyütülen bir kişi olduğum için. Şimdi bizim kasabamıza gelen eskiden bir sütçü abimiz varmış. Devamlı geldiğinde bizim kasabamıza sütünü almaya, beni mezarlık duvarında koşarken gördüğünde veya e, annemin yanında koşarken gördüğünde devamlı başkanım başkanım diye sever, seslenirmiş. Bir de Ebe ablamız var bizim. O da devamlı e, başkanım başkanım diye severek tabir edermiş. Bizim içimize artık gönlümüze oradan bir e, his mi girdi, kalbimize bir yer mi etti bilmiyorum. E, ben otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinden daha bitmemişti. Saat on iki bir kala, on iki bir gibi durumda. Yine okulun avlusundaydık. Yine seçim devam ediyordu iki bin on dokuzda. Ben daha o gün söylemiştim. on dokuz yaşındaydım o dönem. Ben daha o dönem söylemiştim. Kasabamızın gelecek dönem belediye başkanı adayı olacağım. Ve o günden bugüne de devam ettirdim. Adayım, adayım, adayım diye diye girmediğim kapı çalmadım, ev bırakmadım. Sıkmadık el bırakmadım. Çok teşekkür ederim. Bugün de halkımız teveccühünü gösterdi. Bizi başkan yaptı. Çocukluktan beri hem aşıladım hem beş yıldır da bunu artık insanlara diye diye yıldırdım. Hani derler ya bir şeyi kırk kere dersen olur diye. Ben herhalde bu kasabalı abilerime, hanımefendilere, kardeşlerime bunu kırk bin kere dedirttirdim. Biz gençlik olarak e, biraz daha kendimizi ifade edebilmek, kendimizi gösterebilmek, kendimizi kanıtlayabilmek için çok çabalamamız gerek. Yani e, şimdi bir elli yaşındaki bir beyefendinin veya hanımefendinin bir belediyeyi yönetmesiyle emin olun ki bir yirmi beş yaşındaki gencin, yirmi dört yaşındaki gencin belediyeyi yönetmesinin asla yan yana gelme ihtimali bile yok. En başta heves.
En başta kariyer, en başta gelecek, ardından bizim kasabamıza yapabileceğimiz hizmetleri gösterebilmemiz için bize bir fırsat bu. Bunu değerlendirip değerlendirememek de sadece bizim kendimize, kendi elimize kalmış bir durum. Büyüklerimizin tecrübeleri olduğu gibi bizim de hayat enerjimiz var. Bizim de heves dolu bir yüreğimiz var. E, canla koşacak bir, e, canla başla koşacak bir gövdemiz var. Biz e, seçim çalışmaları sırasında şu kelimeyi de çok kez dile getirdim. Biz yirmi dört yaşında, hani şöyle bir şey vardır ya, e, elini taşın altına koyma diye bir tabir vardır. Biz yirmi dört yaşında bu kasabanın altına vücudumuzu koymaya hazırız. Elimizden gelen neyse yapacağız inşallah.